Her şekilde de bize katkıda bulunuyor. Bugün de kendi işi olduğu için biz tam genel kurulu başlatıyorduk. Dedik ki Ramazan Bey gelsin, e, buradaki konuşmasını yapsın. Ondan sonra genel kurulumuza devam edelim. Evet, ben sözü Gölbaşı Belediye Başkanımız Ramazan Şimşek'e bırakıyorum.
Ramazan Şimşek diyor.
Evet, öncelikle selamünaleyküm. Günümüz hayır olsun, her şey gönlümüzce olsun. Bugün burada yapmış olduğumuz toplantıda inşallah hayırlara vesile olsun. İyi ki buradasınız, iyi ki sizlerle beraberiz. Ee, ben şöyle baktığım zaman çocukluğumuzda yani burada buranın kahrını çeken, işte Yücel abiler ben çok eskiden tanırım, abiler ben çok eskiden tanırım.
Abi şöyle geçelim.
Hangi Karslı, Ağrılı, Iğdırlı, Ağrılı vatandaşım evine gittiği zaman, kapısını çaldığım zaman rahatlıkla içeri girebileceğim bir Gölbaşı burası. Gölbaşı gerçekten mozaik bir ilçe. Aşağıda biraz önce söylemiştim. Mozaik bir ilçe. Gölbaşı, Gölbaşı olduysa bu mozaikliği yüzünden oldu zaten. Hani birileri çıkıyor, e, yerel seçimler geldikleri zaman hep bunu konuşurlar. Derler ki işte sen yerlisin, sen yabancısın, sen şuralısın, sen buralısın derler ama bizim lügatımızda asla böyle bir şey yok. Herkes Gölbaşı'nı, çünkü Gölbaşı gerçekten hepimizin yaşadığı ve hayatını idame ettiği bir evimiz Gölbaşı. Yani bizim evimiz, hepimizin evi yani. Gölbaşı hepimizin evi. Biz de bu evin içinde birer fertleriz. Gölbaşı'nı daha iyi bir yerlere gelmesi için bu derneklerin olması gerektiğini düşünüyoruz. Ben Yücel abiyi tebrik ediyorum. Beni hiç rahat bırakmadı. Belediye başkanı olduktan sonra her gün yer gördüğü yerde dedi ki bizim yerler ne oldu, bizim yerler ne oldu, bizim yerler ne oldu. Biz de tabii yer olsun ama kalıcı olsun dedik, geçici olmasın dedik ve burayı biz e, il hemşehri derneklerimize tahsis ettik.
Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek Ardahan İli Derneği'nin genel kurulunda üyelerine hitap ediyor.
İnşallah burada e, bu dernekler hem Gölbaşı'mız için hem de kendi memleketleri için hem de Türkiye'miz için hayırlı işler yapmaya vesile olur inşallah. Bazı dernekler var. Mesela bizim Gö- Gölbaşı'nda iki yüz otuz dört tane dernek var. Bu iki yüz otuz dört tane dernek nerede ben bilmiyorum. Ama sizin gibi il hemşehri derneklerin nerede olduğunu ben çok iyi biliyorum. Her zaman sizin yanınızdayım. Arkanızda da değilim. İl hemşehri derneklerimizin ve hemşehrilerimizin yanındayım ben. Arkasında şu olmadı. Hep yanınızdayım. Ben e, bu genel kurulu hani böldüm, hakkınızı helal edin. Çünkü cenaze var, benim halam işte sizin de geliniz. E, onun da yedi yemeği var, oraya da katılmak zorundayım. Halam çünkü o da benim. Oraya da katılmak zorundayım. Oraya katılırsam buraya geç kalacaktım. Buraya katılamayacaktım. Bu da Yücel abi biraz üzecektim. Hem üz- üzmemek için bunu her işi bir arada yürütmeye çalışıyorum. Gölbaşı gerçekten yaşanmaya değer bir ilçe haline gelmeye başladı. Burada emeği geçen önceki belediye başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza, herkese teşekkür ediyoruz. Ama Gölbaşı hak ettiği yere gelecek, gelmeye gayret ediyor. Geçen hafta biliyorsunuz Tolga kardeşimiz, hemşerimiz, bizim de kardeşimiz. Tolga Kiraz kardeşimiz biliyorsunuz şampiyon oldu. Şampiyonluk kupasında ben verdim. iki bin dokuzda bir şampiyona katılacaktı Adnan abi Tolga. O zaman da ben ilçe başkanıydım.
Ben yazdım.
Tolga yanında Mehmet Aksoy'la gelmişlerdi. Biraz sıkıntıları vardı. Ben de ilçe başkanıydım o dönemde. Çıkarttım, dedim al Tolga durma dedim. Sen yoluna devam et. Tolga'ya o zaman destek olmuştuk. O da gitti bizi orada temsil etmişti. Yani Gölbaşı böyle bir Gölbaşı. Hepimiz bir aileyiz. Yaptıklarımı anlatmayacağım. Yücel abi anlatır size neler, neler yaptığımızı. Yani biz başarılı bir belediyeyiz. Çünkü bu gücü de kimden alıyoruz? Siz değerli hemşehrilerimizden alıyoruz. İyi ki buradasınız, iyi ki sizdeyiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlar, muhabbetle.
Allah hayırlara vesile olur. Değerli Hazirun, burada bulunmanız, buraya gelmeniz bizi ziyadesiyle onurlandırdı, gururlandırdı. Hepinizle müşerref olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, Ardahan'ımızın, Kars'ımızın, Doğu illerimizin sıcakkanlı insanları, havası sert ama insanı mert olan insanlar bir arada görmek ziyadesiyle bizi onur verdi. Değerli baylar, bayanlar, değerli abilerimiz, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Burada dernek başkanlarımız, değerli iş adamlarımız, değerli S T K başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Yücel Başkanımızın uzun yıllardır emeğiyle şu ana kadar yürütmüş olduğu Ardahan İl Derneği, Ankara Ardahan İl Derneği inşallah bundan sonra da hayırlara vesile olacak işler yapacaktır. Biz inanıyoruz ki her zaman emeğini vermiş, yüreğini ortaya koymuş olan değerli Yücel abimiz. Allah razı olsun. Derler ya, ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şu ana kadar yaptığı her şeyden bizler memnunuz. Ee, Akıder olarak da ve bu il derneğinin içinde bir mensubu olarak da e, bizler değerli Yücel abimize, Yücel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yaptığı işler, hani yaptığı yapacaklarının e, göstergesidir. Bundan sonra da her zaman için elini değil bazen yüreğini ortaya koyan bir insan olarak tanıdık biz. Allah razı olsun. Bizler de onlara destek vereceğiz bulunduğumuz, yaşadığımız, nefes aldığımız sürece. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a emanet olunuz.
Herkese merhabalar. Bugün Ardahan İl Derneği'nin genel kurulunu yapmak üzere ve Ardahan'ımızın kültür evinin açılışını yapmak üzere burada bulunuyoruz. Ben öncelikle katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ki varsınız, hoş geldiniz, hepiniz sefalar getirdiniz.
Ee, birazcık Ardahan, Kars, Iğdır'la ilgili olan çalışmalardan bahsetmek istiyorum çok kısa. Çünkü bunu her yerde söylüyoruz. Neden söylüyoruz? Ee, bize hemşehrilerimiz bilsinler. Bu konuyla ilgili herhangi bir ihtiyaçları e, olduğunda bize ulaşsınlar istiyoruz. Bizler Ardahan, Kars, Iğdır Kadın Meclisi olarak öncelikle Ardahan'ın, Kars'ın ve Iğdır'ın olduğu her yerdeyiz. Olacağız da. Hemşehrilerimizi destekleyeceğiz. E, derneğimizin kuruluş amacı öncelikle kız çocuklarımızın okuması, meslek sahibi olması. Onlara burs veriyoruz. E, bir seneye yeni geçmemize rağmen şu anda elli tane kız öğrencimizi okutuyoruz. E, İnşallah bundan sonraki süreçte e, hemşehrilerimizin destekleriyle bu sayıyı daha çok arttıracağız, katlayacağız her sene. E, bu konuda yine sizlerin de bildiği varsa burada dernek başkanlarıma, hemşehrilerime sesleniyorum. E, maddi imkanı olmayan, Kars, Ardahan ve Iğdırlı olan ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun imkanı olmayan kız öğrencilerimizi lütfen bize bildiriniz. Biz destek oluyoruz, olacağız da. E, ikincisi maddi imkanı olmayan kadınlarımız e, destek çıkıyoruz. E, eşinden ayrı olabilir, eşi vefat etmiş olabilir. Maddi imkanı olmayan kadınlarımızın da yanındayız. Bunu bilmenizi istiyoruz. Ankara'da e, merkezimiz ama Türkiye genelinde olan bir kadın meclisi. E, Türkiye genelinde temsilcilikler vermeye başladık. E, Türkiye geneli bir örgütlenme olsun. E, iyice büyüyelim, birbirimize destek olalım. E, güzel bir örgütlenme sağlansın istiyoruz. E, tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Bugün aslında biz e, Yücel Beylerle resmi anlamda bir bağımız yok ama e, gönül bağıyla, can bağıyla birbirimizin yanında olabiliriz. Çünkü Ardahan İl Derneği, biz Ardahan Kars Iğdır Kadınlar Meclisi, Dedegül Derneği, işte bugün Kars'tan başka bir dernek başkanımız, bunun gibi birçok dernek başkanımız var. Biz hemşehrilerimizin olduğu her yerdeyiz. Bugün de buna bir örnek davranış olduğunu düşünüyorum. Ardahan Kültür Evimiz hepimize hayırlı olsun. Yücel Başkanıma da bu girişimlerinden dolayı belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz Akıder ailesi olarak. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, ayrılmıyorsunuz. Fuat Aktaş Bey. Evet, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli e, Ardahanlılar, büyüklerimiz. E, bu arada eşim de burada. E, böyle tam ekipçe gelmişler. Ben e, Hem Ardahan Derneği'nin genel kurulunu hem buradaki kültür merkezinin açılışına yakinen ilgi alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Artık burada biz ocağın altını ateşledik. Bundan sonra bilesiniz ki Ankara'da Ardahan Kültür Evimiz var. Çok amaçlı. Aşağıda dernek odamız var. Fakat istişare etme kaydıyla, yani bir hafta önce bildirme kaydıyla iyi günlerinizde, ama Allah göstermesin kötü günlerimizde de bu alanları çok rahatlıkla kullanmanızı, kullanabileceğinizi söylüyorum size. Ee, fazla içerilerde de konuştuk. Ben e, buraya gelen dernek başkanlarıma, misafir arkadaşlarıma, çok kıymetli Karakütük Resim hocama. Şimdi ben bundan e, bir iki dönemde herhalde e, burada da AK Parti'den meclis üyesi adayım. Belediye başkanı gecikti. Dedim hocam sen abi mikrofonu bir al da hani milletin canı sıkılmasın. <laughs> Ya mikrofonu eline verdiğimi gördüm. AK Parti'den ben adayım, AK Parti'ye bir sallıyor, bir sallıyor, bir sallıyor. Ama o bizim Karakütüğümüz. Tabii o e, üç sene önceki genel kurulumuzdan bugüne kadar aramızdan ayrılan yedi tane arkadaşımız, yedi tane büyüğümüz, yedi tane kardeşimiz var. İçeride onları konuşurken çok duygulanmıştım. Ben bir kez de burada onlara Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır selamet dinliyorum. Aramızda e, Bayburtlar Dernek Başkanı Yüksel Hocam var. Yüksel Hocam'ın bir özelliği de Ardahan müftüsü olması. Yani Ardahan'da bir dönem müftülük yaptı. Ama bu yerin alınmasında da bizim buradaki on iki tane dernek il platformumuzun başkanıdır. Vallahi ikimiz belediye başkanına nefes vermedik. Nerede karşılaştıysak aynı şeyi söyledik. Söyleye söyleye de de amacımıza ulaştık. Biz bundan sonra burada derneklerin Ankara Ardahan Derneklerin Kardeşliği ve Ankara Ardahan Kars Iğdır Kadın Meclisimizin başkanı Canan Uzun Avşar. Bir gelir misin buraya kızım? Kendisi benim manevi kızımdır. Hanım da burada. Evet. Şimdi bunlar yüz elli kişilik. Şu ana kadar yüz elli tane kayıtlı üyeleri var.